Sayın basın mensupları, bu kritik dönemde bir araya gelmemizin temel amacı ülkemizde artan hukuki ve demokratik tehditlere karşı sesimizi yükseltmek ve kamuoyunu bilgilendirmektir. Son günlerde yaşanan gelişmeler hukuk devleti ilkesinin ciddi şekilde zedelendiğini ve demokratik normların ayaklar altına alındığını açıkça göstermektedir. Bunu kabul edemeyiz, etmiyoruz da. Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'nin Hatay Milletvekili meslektaşım Şerafettin Can Atalay'ın tahliye talebini reddetmesi ve Anayasa Mahkemesi üyelerine karşı suç duyurusunda bulunması hukukun üstünlüğüne, demokratik normlara ve anayasanın güvence altına aldığı temel hak ve özgürlüklere yönelik vahim bir saldırıdır. Kabul edilemez. Anayasa Mahkemesi demokratik adil hukuk devletinin tartışılmaz ve vazgeçilmez bir gerçeğidir. Eskişehir Cumhuriyet Halk Partisi İl Örgütü olarak hukuki normları ve milli iradeyi yok sayan bu tavırları açıkça kınıyoruz, karşı çıkıyoruz. Anayasa Mahkemesi'nin kararına meydan okuma ve demokratik normlara karşı yapılan bu müdahaleyi sert bir biçimde reddediyoruz. Türkiye'nin demokratik, laik ve sosyal hukuk devleti kimliğine yakışan şekilde hukukun üstünlüğüne ve demokratik değerlere sahip çıkılması gerektiğini vurguluyoruz. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'ndan bugüne var olan Anayasa Mahkemesi bir gerçektir, yok sayılması işten dahi değildir. Yargının bağımsızlığı ve tarafsızlığı demokrasinin temel taşlarından biridir. Ancak siyasal iktidarın yargıya müdahalesi hukukun öngörülebilirliğini yok sayarak temel hak ve özgürlükleri tehlikeye atmaktadır. Bu nedenle iktidar partisi yetkililerine çağrıda bulunuyoruz. Yargıya müdahale etmeyin. Hukukun üstünlüğüne olan saygınızı gösterin ve demokratik normlara uygun bir şekilde hareket edin. Zira yargı sizin, bizim, hepimizin üstünde olmalıdır. Size ve veya bize göre taraf olamaz, olmamalıdır. Hukukun egemenliğine, demokratik normlara ve anayasanın güvence altına aldığı temel hak ve özgürlüklere olan kuvvetli inancımızı bir kez daha vurgulayarak kamuoyunu bu hayati konuda duyarlı olmaya ve demokratik değerlere sıkı sıkıya sahip çıkmaya çağırıyoruz. Yargıya güvenin iktidar eliyle tarihimizin en düşük seviyesine geldiği bugünlerde yine iktidar eliyle yargıya olan güven tamamen yok edilmek üzeredir. Demokratik hukuk düzen, hukuk düzeni tüm yurttaşlarımızın vazgeçilmez bir gerçeğidir, ihtiyacıdır. Kişiden kişiye, görüşten görüşe değişmez, değişmemelidir. İktidara bir kez daha sesleniyoruz. Yargıdan elinizi çekiniz. Teşekkür ediyorum.